Ya, ne yapıyorsun annem? Bunun adı neydi ya? Dur şey unuttum. Aa, çok... Arkadaşlar kocaman göz.
Evet.
Bakın. Gözler yerlerde. Azra al onu yerine koy anneciğim. Çok tatlı. Koy yerine hadi koy. Bunu da koysana Azra. Bunu da koy. Gel bak.
Arkadaşlar bakın. Elsa ya prenses.
Evet, neyse. Çok güzel bebekler var bakın.
Arkadaşlar ilgili.
Bu ne? Ha çevir, ha çevirebiliyor musun? Ablan çevirsin. Esra çevirir misin?
Evet.
Oynamıyor Esra herhalde. Gel gel. Bozuk o herhalde. Bak. <gasps> Şuraya bakın nasıl güzel olacak. Bakayım.
Anne çok tatlı var.
Evet o çok güzelmiş. Gel gel.
Hadi. Hadi.
Alalım mı?
Evet.
Tamam alalım hadi.
Hayır anne bunu alacağız.
Evet o da çok güzelmiş. Arkadaşlar hangisi daha çok güzel? Yorumlara yazar mısınız?
Ben bunu alıyorum.
Şurada da var. Hangisini alıyorsun?
Bunu. Bak mikrofon.
Şarkı söyle Esra. Ha, şurada çok güzel şey var. Bakın. Çok tatlı değil mi? Şuraya bakın. Azra gemiye bakar mısın?
Benim bebeğim.
Aa, maymuş bebeğin mi var senin?
Anne.
Bakayım.
Anne bak teleskop. Gelsene be anne.
Görüyor musun beni Esra?
Evet çok yakınsın.
Gel. Aa bak burada da değişik değişik hayvanlar var Azra. Çok güzel değil mi?
Anne bu arada bir şey diyeceğim bak.
Kapı açılıyor muymuş?
Bir şey diyeceğim. Ne bu nasıl bakılıyor ki?
Bilmiyorum ki. Esra onu keşfediyor. Esra sen onu keşfede dur. Ha davul bulmuş Azra. Davula mı çalıyorsun? <laughs> Çok tatlı. Başka ne var? Arkadaşlar bunlardan ses çıkıyor.
Anne bak ayarlayabiliyorum.
Ya. Hadi gel. Şurada da şey var.
Ayarlıyorum da.
Tren yeri var. Devrilmiş şöyle arkadaşlar. Baksanıza. Çuv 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 çuv.
Arkadaşlar tren yerinde araba. Anne bak abimi buldum.
Esra. Aşk olsun. Azra. Nereye kayboldun? Gel hadi bakın. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Ay şunun tatlılığına bakın arkadaşlar. Nasıl tatlı ya. Bir bakar mısınız? Aa doktor şeysi de var burada. Çantası da var. Diş doktoru değil mi?